Bildiğiniz üzere Raci Şaşmaz'ın geri dönüşüyle birlikte Ozan Akbaba'nın vedası da kesinleşti. Yani kesinleşti derken Ozan Akbaba diziye veda etmeyecek arkadaşlar. Ozan Akbaba'nın başından beri diziye veda etmeyeceğini, eğer ki bir veda söz konusu olursa onu da sezon finalinde vedası konuşulur demiştik. Dediğimiz gibi Ozan Akbaba da diziye veda etmeyecek. Çünkü İlyas Çakırbeyli dizinin bel kemiği. Zaten Ozan Akbaba diziye veda etmezdi. Çünkü ya sezon finalinde veda ederdi ya da finalden bir bölüm veya finalle veda ederdi. Ozan Akbaba gibi bir karakter, yani İlyas Çakırbeyli karakteri sezon finalinde veya finalle veda etmezken birinci bölümünde ya da dizinin ikinci bölümünde diziye veda etmesi saçmalık olurdu. O yüzden İlyas Çakırbeyli konusu da tamamen kapanmıştır arkadaşlar. İlyas Çakırbeyli diziye veda etmiyor. yedinci sezonunda full var. Eşkıya'nın yedinci sezonunda İlyas Çakırbeyli karakterinin reis senaryosunu izleyeceğiz. Ömür'ün de reis senaryosunu izleyeceğiz. Ayrıca İlyas Çakırbeyli karakteri bayağı yargı dağıtacak. Hepsi emri altında olacak. Bildiğiniz o masa vardı zaten masanın reisiydi İlyas. Bu sefer tüm alemin, tüm Türkiye'nin reisi İlyas Çakırbeyli olacak. Ayrıca Raci Şaşmaz'ın geri dönüşüyle birlikte Kenan Çoban yani Fahri Baba da diziye geri dönecek dostlar. Fahri Baba'nın ölmediğini biliyordunuz. Dizinin başından beri yan karakterlere, figüranlara bile bir ölüm sahnesi yazıldı. Ölüm sahneleri oldu, acıklı sahneleri oldu, mezarlık sahneleri oldu. Ama koskoca Kenan Çoban'a yani Fahri Baba'ya bir cenaze sahnesi veya hiçbir şey olmadı. Vedası çok sıcak oldu. Fahri Baba peki ne zaman dönecek? Bunu dönmesi imkansız arkadaşlar. Yani yedinci bölümde döner, altıncı bölümde döner. Bunu dememiz imkansız. Çünkü dizinin başlaması gerekiyor ki biz de o sinyallere göre bir teori oluşturalım. Bu bölümde veya bu sezonda gelebilir diyelim. Ama Fahri Baba'nın ölmediğini biliyorsunuz. Fahri Baba tekrardan diziye geri dönecek ve Alparslan'ın yanındaki fedailerden biri olacak. Yani nasıl diyeyim size, Kurtlar Vadisi'ni izleyenler, ilk doksan yediyi izleyenler daha iyi anlayacak. Aslan Akbey bildiğiniz gibi Polat Alemdar'ın yanına Kenan Çoban'ı yani Abdülhey'i yerleştirmişti. Aynı şekilde de Alparslan'ın yanında da Fahri Baba görev alacaktır. Fahri Baba'nın fedailerden olduğunu kimse bilmiyor. Bunu Alparslan da bilmiyor. Fahri Baba diziye geri döndüğü zaman Alparslan'la birlikte hareket edecektir. Zaten Alparslan'ın da derin devlet konusu var. Hızırların cezaevi senaryosu, Alparslan'ın derin devlet senaryosu, İlyas'ın da reis senaryosu derken dizi çok değişik bir hal alacak. Gerçekten bomba gibi bir sezon geliyor. Diziye birçok karakter yani birçok oyuncu dahil olacak arkadaşlar. İlk önce ilk transfer Uğur Yücel oldu. Bildiğiniz gibi İçeride dizisinde Kudret karakterini canlandırmıştı ve gerçekten seyirciden de takdir almıştı. Aynı şekilde Uğur Yücel de Eşkıya dizimize dahil oldu. İlk transfer Uğur Yücel oldu. Hala görüşülen oyuncular var. Cihangir Ceyhan camdaki kıza gitti. Musa Uzun'un ardından hala bir yanıt yok. Diğer görüşülen oyuncular da sır gibi saklanırken Raci Şaşmaz'ın geri dönmesiyle birlikte büyük oyuncular diziye zaten transfer olacaktır. Banko girecek karakterler.
Tosi Dayı karakteri, Fethi abi karakteri, Cevdet karakteri, ayrıca cezaevine de Hızırlara bir düşman karakter girebilir. Diziye bildiğiniz gibi düşman karakter girecek derken bildiğiniz gibi Tufan Ağa karakterini canlandıran Hüseyin Avni Danyal dizide olmayacak. Peki sağ kolu İsa dizide olacak mı? Tabii ki de İsa dizide olacak. İsa diziye veda etmiyor ama dediğimiz gibi yedinci sezona veda edecek isimlerin başında İdris Reis ve Yavuz geliyor. yedinci sezonda diziye veda edecek iki isim garanti isimlerden bir tanesi İdris Reis ve Yavuz. İsa da büyük ihtimalle İdris'in sağ kolu olacaktır. Artık İsa'ya da bir laf bulur. İki gözüm İsa falan bir şeyler der galiba. Sonra da <laughs> İsa hain falan çıkmasın.
Tufan Ağa diziye ölerek veda etmeyecek dostlar. Yurt dışı senaryosu veya Karadeniz senaryosuyla diziye veda edecek. Çünkü ölüm sahnesi çekilmedi ve şu anda başka bir dizide yer alıyor. Hüseyin Avni Danyal aynı Kimsesiz Yaşar gibi yurt dışı senaryosuyla diziye veda edecektir. Kimsesiz Yaşar demişken de Kimsesiz Yaşar da diziye geri dönecek isimlerin başında geliyor. Ama Yaşar'dan önce Fahri Baba dönerse şaşırmayın. Çünkü Derin Devlet senaryosunda Fahri Baba'ya çok ihtiyaç var. Eğer akıl hocası gelmezse Alparslan'a yüksek ihtimalle o Fahri Baba gelecektir. Eğer ki akıl hocası gelirse akıl hocası öldükten sonra Fahri Baba diziye dönecektir. Akıl hocası karakterleri için de görüşmeler devam etmekte. Büyük usta isimlerle görüşmeler devam ediyor. Eğer bir isimle imzalar atılırsa biz Emo Dayı YouTube kanalından sizlerle birlikte paylaşacağız dostlar. O tarz haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tüm işaretlemeyi unutmayın. Gelelim İlyas Çakırbeyli'ye tekrardan. İlyas Çakırbeyli'nin reis senaryosu o kadar güzel olacak ki yedinci sezona damga vuracak. Ayrıca İlyas'a da adam her türlü gelecektir karakter olarak. Ayrıca Alparslan'a da bir sağ kol gelecek. Alparslan'a neden gelecek? Çünkü Alparslan'ın fedaisi yok. Alparslan'ın yanında fedaisi yok. Tekin'le Kupi fedai değil dostlar. Alparslan'a bir fedai gerekiyor. Bu derin devlet işine girdiğine göre bir fedai karakterde sağ kolda Alparslan'a gelecektir. Sizce o karakteri kim canlandırmalı? Aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kazım Çarman yani Kurtlar Vadisi Pusu'nun Kazım'ı standart Kazım gelirse nasıl olur diye sormuşsunuz. Bence İlyas'a gelirse o daha güzel olur. Çünkü İlyas Çakırbeyli karakteri Memati Baş karakteri gibi olduğu için Kazım İlyas'a yakışırdı. Ondan dolayı derin devlet senaryosu var ve Alparslan'a da bir fedai gerekiyor. Sağ kolu bir fedai gerekiyor. Sizce o karakteri kim canlandırabilir? Aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii ki de Kurtlar Vadisi Pusu'da Alper diye bir karakter vardı. Polat'la hep iletişim halindeydi. Aynı o şekilde de Alper gibi karakterler de diziye dahil olacak dostlar. Hamdi Baba'nın durumu, Hamdi Baba neden cezaevine gitti diye soranlar olmuş. Sezon finalinde bildiğiniz gibi Hamdi Baba korktuğu için cezaevine sığındı. Yani en güvende olduğu yer orasıymış. O öyle düşünüyor. Hamdi Baba da cezaevine girdi. Hızırlar da cezaevinde. Aynı cezaevinde kalacaklar ama koğuşlar ayrı olacak. Bu arada Hamdi Baba dizide sadece bir kişiden çalamaz. O da kimden çalamaz? Hızır Çakırbeyli'den çalamaz.
Çünkü Süleyman Çakır'dan kimse çalamaz. Kurtlar Vadisi tayfada video like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. yedinci sezon gümbür gümbür geliyor. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın reytingleri alt üst olacak. Bayağı yüksek reyting alacak. Zaten Masumlar Apartmanı da artık reytingleri düşmüş. Salı günlerinin sefiri Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz bomba gibi geliyor. Daha sete inilmedi. Eğer sete inilirse biz Emo Dayı YouTube kanalına sizlerle birlikte paylaşacağız. Şu anda set hala başlamadı. Dizi ekibi sete iner inmez biz zaten sizlerle birlikte paylaşacağız. Zaten Raci Şaşmaz geri döndüğü için sistem iyice oturduktan sonra dizinin çekimleri başlayacaktır. Eylül'ün sonunda başlasa Ekim'in başına da teaser fragman gelecektir dostlar. Bomba gibi geliyorlar. Eşkıya dizimizi kaç kişi özledi? Videoya like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Ayrıca Kurtlar Vadisi hakkında da konuşalım, kısaca konuşalım. Necati Şaşmaz'ın hakkında çıkan haberler asılsızdır arkadaşlar. Kurtlar Vadisi başlamayacak. Kaos projesi hala durduruldu. Hala kenarda duruyor. Yeni proje başlayacak, Necati Şaşmaz'ın yeni projesi. Peki bu Kaos mu olur yoksa başka bir dizi mi olur? O kesinleşmedi. Onun hakkında son dakika bir bilgi geldi. Onu da bir sonraki videomuzda paylaşacağız. O tarz videoları da kaçırmamak için kanalımıza abone olduktan sonra bildirim seçeneğini tümünü işaretlemeyi unutmayın. Musa Uzunlar'la hala görüşmeler devam ediyor. Başka oyuncularla da görüşmeler devam ediyor ama imza atan oyuncu olmadığı için görüşülen oyuncuları paylaşsam bir fayda etmez. Ama en üst seviyedeki oyuncu Musa Uzunlar şu anda. Diğer oyuncular da açıklanmadı, imzalar atılmadı. Ama biz dediğimiz gibi dostlar, yedinci sezonda büyük usta oyuncular diziye dahil olacak. İlk transfer gerçekleşti, Uğur Yücel. Başka oyuncular da diziye transfer olacak. Sizce hangi oyuncular olabilir? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediysen mikrofonda büyük patlamalar oluyor. Ben konuştuğum zaman pı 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 falan böyle oluyor. Hakkınızı helal edin dostlar. Mikrofonun ayarı hala ayarlanmadı. Yeni bir mikrofon alacağım. Tekrardan sizlerle birlikte paylaşacağım dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay krallar.